Çünkü bir kelimenin asli harflerinden herhangi birisi elif, vav, y harflerinden oluşuyorsa, bu durumda elif, vav, y harfleri bizim Türkçe'de karşımıza çıkan ses olaylarına benzer bir şekilde dönüşüme uğrarlar. Yani elif vav'a dönebilir, vav y'ye dönebilir, y elif'e dönebilir. Bunlar karşımıza çıkacak olan ihtimallerdir. Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar, sizlere bugün Arapça kelimelerde karşımıza çıkan çok önemli bir özelliği anlatacağım. Aksam-ı seba. Arkadaşlar, Arapçada gerek isim gerekse fiiller asli harflerini oluşturan harflerin çeşitlerine göre yedi kısma ayrılır. Eğer Arapça kelimelerin herhangi birisinin içinde, asli harflerinin içinde elif, vav, y harfleri varsa bu harfler illet harfleri olarak adlandırılır ve bu harflerden herhangi birisinin asli harfi olarak bulunduğu kelimelere mutel yani illetli kelimeler denir. Asli harflerinde elif, vav, y harfleri hiç yoksa bu kelimelere de sahih kelimeler denir. Arkadaşlar, elif, vav, y harfleri Arapçada bizim için çok önemli. Çünkü bir kelimenin asli harflerinden herhangi birisi elif, vav, y harflerinden oluşuyorsa bu durumda elif, vav, y harfleri bizim Türkçe'de karşımıza çıkan ses olaylarına benzer bir şekilde dönüşüme uğrarlar. Yani elif vav'a dönebilir, vav y'ye dönebilir, y elife dönebilir. Bunlar karşımıza çıkacak olan ihtimallerdir. Bu sebeple Arapçada bir kelime asli harflerinden herhangi birisi elif, vav, y ise bir vezinden başka bir vezne geçerken dönüşüme uğrar. Onun için bu kelimelerin her birisinin aksam-ı sebaya göre hangi türde olduğunu bilmek önemli. Ve bu aksam-ı sebaya göre vezinlerin belli kuralları var. Bir vezinde mesela if'al vezninde işte ifale olur, ifal olur gibi ihtimaller karşımıza çıkıyor. Tabi bunların her bir vezindeki aksam-ı sebaya göre e, ihtimallerini ezberlemek çok uzun bir iş. Bunları ezberlemek yerine biz Osmanlıca kitabımızda şöyle bir yöntem takip ettik. Arapça kelimelerin illetli olanlarını, her birisinin tek tek kurallarını öğrenmek yerine bakınız bu kelimeler illetli kelimelerdir. Bunların if'al vezninde olduğunu, bunların tef'il vezninde olduğunu, tefe'ul vezninde, tefaul, mufaale, infial, iftial vezninde ancak illetli olduklarını bilmeniz sizin için yeterlidir. Dolayısıyla siz bu kelimelerin vezinlerini bilin, anlamlarını bilin, bu sizin için yeterli olacaktır şeklinde bir yöntem takip ettik. Bu da bizim derslerimizde konu anlatımlarımızı çok ayrıntıya boğmadan kolaylıkla öğrenebilmemize imkan tanıdı.
Şimdi burada ancak aksam-ı sebayı da mutlaka bilmek, tanımak gerekiyor. Aksam-ı sebanın ne olduğunu şöyle birazcık daha ayrıntılı olarak size anlatayım. Arkadaşlar, illetli harfler kelimelerin içinde kendinden önce veya sonra gelen harflere ya da bu harflerin harekelerine göre değişikliğe uğrarlar. Bu değişimleri bilemezsek bir kelimenin hangi mastardan veya hangi kelimeden türetildiğini bulmak da zor hale geliyor, zorlaşıyor. Kelimede meydana gelen bu değişimler tabi belli kurallara, belli kaidelere göre yapılıyor. Bu kaideler ayrıntılı olarak Arapça gramer kitaplarında işlenir. Ancak biz Osmanlı Türkçesinde bize lazım olacak kadarını burada şimdi size anlatacağız. Arapça kelimeler kendi içlerinde öncelikle sahih ve mu'tel olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Bu iki grup da tekrardan kendi içinde kısımlara ayrılır. Sahih olanlardan şöyle bir bahsedelim. Arkadaşlar, sahih sağlam demek, doğru, sıhhatli, herhangi bir eksiği, kusuru olmayan anlamındadır. Sahih kelimeler üç çeşittir. Salim, mehmuz ve muzaaf. Salim sağlam demektir. Mehmuz hemzeli, muzaaf da artırılmış anlamındadır. Mutel kelimeler ise kendi içinde dört gruba ayrılır. Misal, ecvef, nakıs, lefif. Misal örnek demektir. Ecvef içi boş anlamındadır. Nakıs noksan anlamındadır. Lefif dürülmüş demektir. Şimdi bunların her birisini tek tek örnekleriyle size gösterelim. Şu ayrıntıyı tekrardan hatırlatmakta yarar var. Bir kelimenin aksam-ı sebaya göre hangi türde olduğunu bilmek için mutlaka asli harflerine bakmamız gerekiyor. Kelimenin içinde zait harfler varsa zait harfleri çıkarıyoruz. Elimizde kalan asli harflere göre kelimeyi aksam-ı sebadan hangi türde olduğuna bakıyoruz. Aksam-ı sebadaki sahih kelimelerin birincisi salim türde olan kelimelerdir. Salim sağlam demekti. Asli harfleri içinde elif, vav, ye yoksa ve şeddeli harf yoksa biz bunlara salim diyoruz. Bakınız, akıl kelimesi faal veznindedir. Üç tane asli harfi vardır. Üçü de elif, vav, ye yoktur. Üçünde de e, şedde yoktur. Hamd, şükr, kesb, feth, ilm kelimelerine dikkat ediniz. Hiçbirisinde elif, vav, ye asli harflerinin içinde değildir. Ve aynı zamanda şeddeli harf de yoktur. Aksam-ı sebanın ikincisi mehmuzdur. Mehmuz hemzeli demekti. Asli harflerinden herhangi birisi hemze ise bir kelimenin biz bunlara mehmuz diyoruz. Bakınız, ebed, Emr, rey, cüz, şey, yeis kelimeleri mehmuz kelimelere örnek olarak gösterilebilir. Burada bir ayrıntıyı söylemekte fayda var. Arkadaşlar, bu kelimelerin üzerinde bulunan hemze işaretleri Osmanlıca'da gösterilmeden de yazılabilir. Bu sizi yanıltmasın. Cüz kelimesinin sonundaki hemze yazılmaz. Şey kelimesinin sonundaki hemze yazılmaz. Ya da ebed ve emir kelimelerinin üzerlerinde bulunan hemze işaretleri Osmanlıca'da gösterilmeyebilir. Bunlar hemzesiz olduğu anlamına gelmez. Aksam-ı sebada salim olan kelimelerden üçüncüsü muzaaftır. Anlamı da şöyledir. Asli harflerinin ikincisi ve üçüncüsü aynıysa bir kelimenin, bunlara biz muzaaf diyoruz. Yani şeddeli olan kelimelerdir. Hak, şık, ad, zan, med, red kelimeleri muzaaf kelimelere örnek olarak gösterilebilir. Aksam-ı sebaya göre mu'tel kelimelerden birincisi misal olanlardı. Misal örnek demekti. Bu da aksam-ı sebaya göre şu anlama gelir. Arkadaşlar, Arapçadaki bir kelimenin asli birinci harfi vav ya da y ise bu kelimelere misal denir. İllet harfi vav olana da misali vavi, illet harfi y olana misali yayi denir. Örnek verelim. Vaat kelimesine bakınız. Asli birinci harfi vav'dır. Misal, bu da misali vavi. Vasıl, misal. Vaz, misal. Vasf, vuku. Burada iki tane vav harfi var. Dikkatinizi çekmek istiyorum.
İçin misali yayi denilir.
Şu ikinci vav harfi zait harftir. İşaretledim burada. Yani fuul veznindedir. Burada bulunan vav harfi aksam-ı sebaya bakılırken asla dikkate alınmaz. Yani o yokmuş gibi davranılır. Dolayısıyla kelimenin asli birinci harfi vav, ikinci harfi kaf, üçüncü harfi ayındır. Dolayısıyla asli birinci harfi vav olduğu için de misali vavidir. Vuzuh'ta da aynı şekildedir. İşaretledik.
Ecvefi vavi,
İşaretlemiş olduğumuz vav harfi zait harftir. Onu çıkardıktan sonra geriye kalan harflere bakıyoruz. Vav, dat ve za, vav, dat ve h harfleri vardır.
ecvefi vavi,
Bunlardan vav asli birinci harfi olduğu için misali vavi diyoruz.
ecvefi yayidir.
Yusr. Bakın y asli birinci harf. Yakaza. Burada H harfi zait harftir. Bunu tamamen görmezden geliyoruz. Y, kaf ve z'ya göre baktığımızda Y harfi asli birinci harf olduğu için misali yayidir. Yümn, yakin. Burada da iki tane Y harfi var. Fakat ikinci Y harfi kesinlikle bizim asli harflerimizden değil. Dolayısıyla onu çıkararak asli harflerine bakıyoruz. Y, kaf ve nun asli harfleridir. Misali yayi. Yemin, Yine aynı şekilde fail veznindedir. Misali yayi. Yesahar'da da burada zait elif harfi vardır. Yine arkadaşlar Y harfi asli birinci harfi oldu. Aksam-ı sebanın beşincisi ecvef. Ecvef içi boş demektir. Eğer bir kelimenin asli harflerinin ikincisi elif, vav ya da y harfi ise bunlara ecvef denir. İllet harfi vav olanlara ecvefi vavi, illet harfi y olanlara da ecvefi yayi denir. Eğer bir kelimenin içinde elif varsa, asli ikinci harfi elif ise karşımızda, bunlar vav veya y harfinden elife dönmüşlerdir. Bu sebeple yine asli harfleri ya vav'dır ya da y'dir. Örnek olarak birkaç tanesini size göstereyim. Mevt, bakınız vav ortada ikinci harf. Havf, şevk, fevk, sevk, nev kelimeleri örnek olarak gösterilir. Hayır, meyl, feyz, gayr kelimeleri. Seyahat kelimesi faalet veznindedir. Asli ikinci harfi y olduğu için ecvefi yayidir. Ziyafet kelimesi yine fialet veznindedir. Gördüğümüz gibi elif ve t harfleri zaittir. Ecveftir. Ecvefi yayi olur. Aksam-ı sebanın altıncısı nakıstır. Nakıs arkadaşlar asli üçüncü harfine bakıyoruz. Eğer asli üçüncü harfi elif, vav ya da y ise bunlara nakıs diyoruz. İllet harfi vav olanlara nakısı vavi, illet harfi y olanlara da nakısı yayi denir. Ama peki karşımızda üçüncü harfi elif çıkarsa ne demektir? Elif olan kelimeler aslında ya vav harfinden ya da y harfinden elife dönmüş kelimelerdir. Bu sebeple yine bu kelimelerin asli üçüncü harfleri ya elif ya y'dir ya da vav'dır. Bu kelimelerde vav harfinden elife dönüşenler eğer karşımızda elif harfiyle yazılmışsa elif-i memdude, Y harfinden elife dönüşenler ise elifi maksure şeklinde Y harfiyle yazılırlar ancak A şeklinde okunurlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Sehiv. Bakın sonda vav harfi var. Nakıs. Lehiv. Sonda vav harfi var. Nakıs. Ulüv. En sonu vav harfiyle yazılmış ve nakıs. Davet. Peki burada T harfi zaittir. Bunu çıkarıyoruz. Geriye dal, ayın, vav kalıyor. Asli üçüncü harfi vav olduğu için bu da nakıstır. Şimdi arkadaşlar karşımızda sehavet kelimesi var. Ne demiştik?
Aksam-ı sebaya bakarken bir kelimenin asli harflerini bulmamız gerekiyor öncelikle. Sehavet kelimesi faalet veznindedir. Faalet veznindeki kelimelerin elif harfi ve T harfi zait harflerdir. Bu sebeple elif ve T harflerini işaretledik. Sin, H, vav harfleri asli harf olarak kaldı. Dolayısıyla vav harfi asli üçüncü harf olduğu için nakısı vavidir deriz. Adavet kelimesinde de aynı şekilde vezni faalettir. Elif harfi ve T harfi zait harflerdir. Vav harfi asli üçüncü harf olarak kalır. Bu yüzden de nakısı vavidir bu kelime. Nehi üçüncü harfi y'dir. Nakısı yayi, sa'i, hidayet. Peki hemen önce veznini bulmamız lazım. Hidayet kelimesi fialet veznindedir. Fialet veznindeki elif zaittir. T harfi de zaittir. Geriye gördüğünüz gibi H, dal ve Y harfleri kaldı. Bu da üçüncü harfi Y olduğu için nakısı ya'yı olan bir kelimedir. Kifayet kelimesi de yine aynen hidayet ve kelimesindeki gibi fialet veznindedir. Elif harfi ve T harfi zait harflerdir. Kef, F ve Y harfleri geriye kaldı. Y harfi asli üçüncü harf olduğu için nakısı ya'yidir denir. Haşyet kelimesindeki T harfi zaittir. Çünkü haşyet kelimesi fa'let veznindedir. H, şın ve Y harfleri asli harflerdir. Asli üçüncü harfi Y olana da nakıs denirdi. Nakısı ya'yı. Şikayet fialet veznindedir. Elif zaittir. T zaittir. Bunları çıkardıktan sonra geriye kalan harflere bakıyoruz. Şın, kef ve Y kaldı. Burada da Y harfi asli üçüncü olduğu için nakısı ya'yı diyoruz. Olur ki Aksam-ı Seba'daki kelime türlerinin yedincisi lefif. Lefif dürülmüş demekti. Kıymetli arkadaşlarım. Asli harflerinin iki tanesi illetli ise bunlara lefif denir. Kelimedeki illetli harfler asli birinci ve üçüncü harfler ise lefifi mefruk, yani ayrılmış lefif. Eğer illetli harfler yan yana ise, yani birinci, ikinci ya da ikinci, üçüncü harfler ise bunlara da lefifi makrun denir. Yani birleşik, bitişik lefif denir. Vahiy kelimesi, bakın vav ve y harfleri birbirinden ayrıdır. Lefif Ayrıntılı, ayrıntıya girecek olursak da lefifi mefruk. Velayet. Arkadaşlar buradaki kelimemizin vezni faalettir. Faalet vezninde olduğu için elif ve T harfleri zait harflerdir. Vav, lam ve y asli harfler kalır. Asli birinci ve üçüncü harfleri de vav ve y olduğu için bu kelime lefiftir. Lefifi mefruktur. Vikaye. Hemen veznini söyleyelim. Vezni fialettir. Dolayısıyla elif ve H harfi zait harflerdir. Geriye vav, kaf ve y kalır. Tekrar bakalım. Lefif olur ve lefifi mefruktur. Vefa yine lefifi mefruk. Riya bu sefer Y ve elif harfleri yan yana geldi. Lefifi makrun oldu. Tay kelimesinde iki tane Y harfi üst üste geldi. Ancak iki tane Y üst üste olduğu için şeddelendi. Bu kelime lefiftir. Aynı zamanda da bu kelime muzaaftır arkadaşlar. Fakat Y harfi illetli olduğu için bu kelimenin öncelikli aksam-ı sebaya göre girmesi gereken kısmı lefiftir. Çünkü Y harfi illet harflerindendir. Arkadaşlar bu dersi dinledikten sonra Osmanlı Türkçesi kitabımızın Aksam-ı Seba'yı anlattığımız bölümün devamında uzun bir tablo olarak alıştırma kelimeleri var. Bu alıştırma kelimelerini bulup çözerek Aksam-ı Seba'yı daha güzel pekiştirme imkanına sahip olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.